Ve İstanbul'da düzenlenen Bayanlar Dünya Şampiyonası'nda Fenerbahçe Kulübü sporcumuz Ayşe Çağırır dünya şampiyonu oldu 48 kilogramda. Kazakistan'da rakibinin üstün boyu sonucunda 3 round çok güzel boksuyla süsleyerek oynadı ve maçını kazandı. İlk roundu önde kapatmasını bekliyorduk. Fakat ilk roundu karşı tarafa verdi hakemler. Dolayısıyla ikinci roundda biraz daha umutlandık. İkinci roundu da kıl payı bir şekilde 3-2 şekilde kazandık. Son roundu bütün hakemlerin Ayşe Çağırır'a bize vermesinden dolayı maçı Kazakistan rakibimiz karşısında önde kapattık ve ilk altın madalyamızı Dünya Şampiyonası'nda elde ettik. Yarın 4 finalimiz daha var. Hatice Akbaş, Buse Naz Çakıroğlu, Buse Naz Sürmeneli ve kaptanımız Şennur Demir. Onlara da buradan başarılar diliyoruz. İnşallah onlar da altın madalyayı kazanacaklar ve ülkemizi gururlandıracaklar. İstanbul'da yapıldığı için gayet memnunuz. Ayşe az önce röportajını da verdi. Bizleri gururlandırdı. Kızlarımızın bu kadar yükselmesinde, kızlarımızın bu derece güzel boks yapmasında katkısı olan bütün hocalarını, antrenörlerini, kampta eğiten hocalarını, köşelerinde olan antrenörleri, Boks Federasyonumuzu ve emeği olan herkesi canı gönülden kutluyorum. Nice başarılar inşallah.